Yalnız günlerimden biriydi. 1998 İstanbul. Hani her şeyi hisseden, hani benim yarımdın sen. Yalan söylesen de sen, kızıyorsam sevgimdendir. Hep sevgimden. Şimdi artık git istersen, sigaram, içkim, bitkinim bitkin. Kaç gündür oruçtayım, artık ağlamam lazım. Kaç gündür habersizim, adaletin bu mu senin? Şimdi hepten git istersen, yalnızca bir öfkeydi, öfke. Bırakıp gittin sen beni, merak eden bendim seni. Halimi hiç sordun mu ki? İşte sevgi, işte sevda, yağmur gibi sokaklarda. Sev derdin sevdim işte, intikamsa aldım işte. Korkuyorum bu gidişte, sonum olacaksın. İşte bir gece daha teslim oldu sabaha, ne kadar daha sensiz. Şimdi burada yapayalnız, beni kime teslim ettin? İstesem çok kısa da bulurdum seni. İlk 8 günü anlatamam. Sağa dön yatamam, sola dön yatamam, aklımdan seni atamam. Seni seviyorum. Bu kadar konuştuğuma göre çok şükür bugün uyku var gözlerimde. İstanbul'u bulutlar sarıyor beni sardığı gibi. İstanbul kararıyor gönlüm gibi. Keşke burada olsaydın, yani şımarsaydın hatta. 11 gündür Alarga'da ve 11 gündür hiçbir olta atmadım tek bir balığa. Oysa bilirsin çok severim tutmayı. Tuta tuta tutunmayı öğrendim galiba. Hani her şeyi hisseden, hani benim yarımdın sen. Yalan söylemek neden? Kızıyorsam sevgimdendir. Hep sevgimden. Şimdi artık git istersen. Sigaram, içkim. Bitkinim bitkin. Kaç gündür oruçtayım. Artık ağlamam lazım.